Bir dönmedi şansın, bir elini versen ne kadar uzaksın, bir o kadar elzem. Bir gün unutacaksın dediler bilenler, yüzüne gülenler dişini bilerler. Bırak hayat aksın, peşine gidersen bir gün yorulacaksın. Cesaret edersen unutulamazsın, gününü beklersen sen de kazanırsın eğer kadere gülersen. Sınırları aştım, huzurum hiç yok, neden bütün yolu yalnız yürüdüm? yirmi sene mahallede çürüdüm, birkaç kişi arasında bölündüm. Hep istedim ayaklarım sallamasın yere, şimdi ise uçuyorum adamım. Tek sorunum paranoya sanırım, bu soruna bulamadım çözümü. Sanki bana dönük bütün namlular, gücüm yerinde, yüzüm gülecek günün birinde. Anne yok demiş şüphen, ya anne yok demiş şüphen. Mutlu yarınlar bu sefer önümde, çıkışım müziğim olamaz önüme biri engel ya, biri engel ah. Her yanım kanlar, kesikler, ellerim kalkmaz yerinden. İttikçe daha sert gelirler, beynimi sarsan fikirler. Paranoya tek düşmanım, ah paranoya artık sağ. Paranoya dört bir yanım, ah paranoya, ah paranoya. Her yanım kanlar, kesikler, ellerim kalkmaz yerinden. İttikçe daha sert gelirler, beynimi sarsan fikirler. Paranoya tek düşmanım, ah paranoya artık sağ. Paranoya dört bir yanım, ah paranoya, ah paranoya.
Yerim Big Chef, kolum Rolly, All dansın, mama sorry. Silah Durex, Gin Tony. Hayat mumble, çakal spoiler. Yok burada polis, gelene popis. Geliş Adonis, gir no face, God bless you. Bir sene sattım Mercedes bu. Soruları sorma gideriz dur. Yeniledim onu bak kadehim buz. Buralara istediler beni tek. Üç bilet hakkım vardı dilek. Lambo Black, siyah Glock. Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kap. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans. Edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flexi gönlüm hep rahat.
Benim, be- benim olsa şişeler durmaz, eh. Ona derim olmaz, yerinde olsam bu civarda kalmam, eh. İlk gece havlar Nike Tian, flaşı aç, parlayacak sanki kuramo. Henüz sadece üç kuyruğum var, mühürü boz, sıraya geç, iki bilet, benimle gel, iksiri iç, aya uzan, kabileyiz, kurala uy, tarife yok, Lambo Black, siyah Glock, girdim direkt, bunları yaptım isteyerek. Kalbim yarım, kaderim yok, aradan sıyrıldım hissederek. Draco cep yanında iki üç can, kafamıza denk diyenler hep ne işten. İşim para bebek, ne anladın ki sen? Yordan bilmiyorum ama gelir peşimden. Ya kısasa kısas boşaltılıyor cepler. Narsistik mi sorun sürekli derler yeter. Yetmez ki bebek doyumsuz bir şeyim ben. Çakallıyız evet üstümüzde ilgiler.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kal. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafı boyunca havada dans. Edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
Bize vurdu lan. Ağla la. Var ya bak kuş gibi.